Biraz hani dostuna göre davranmayı da bilmek belki o karşındaki insana göre, yine çok güzel söyledin zaten, hani bazı insan bunu kaldırabilir e, ve bazısı kaldıramaz.
Hep güzel şey, övgüleri sen alıyorsun.
Bir olay olduğu zaman bazısı mutlu kalmak ister ve onu duymak istemez ama sen bilirsin ki dostuna öyle davranman gerekir ve ona göre şekil alırsın.
Tabii ki.
Biraz hayat böyle aslında.
Aynen.
Ama e, düştüğünde yanında olmak bence de çok anlamlı bir şey arkadaşının o zor günlerde.
Ama onu zaten e, şeyde öğreniyorsunuz zaman içinde. Düştüğünüzde kimse kaldırmadığında bir dosta ihtiyacınız olduğu bilgisi ortaya çıkıyor. Sonra insanlarla yakınlaştığınızda ilk e, düşündüğünüz şey o oluyor. O düşerse tutacağım abi. Çünkü ben de bunu istiyorum gibi bir şey oluyor. Onunla, onunla ilgili bir şey. Yaşadıkça çıkan bir şey yani.
Tabii.
Çünkü düşüyoruz.
Ki şey zordur aslında, sizin arkadaşlığınız da nispeten daha geç bir dönemde oluşmuş bir şey. Aslında çocukkenki dostluklar bana böyle geliyor. Çok daha fazla şeyi kaldırabiliyor sanki. Daha çok affediyor insan çocukkenki dostlarını.
Hı hı.
Evet.
Biliyoruz yani hani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Çocukken arkadaş olmuşum, ne yapsa bir şekilde kotası daha yüksek, hani daha çok kredisi vardır. Sonra oluşan dostluklar aslında ki sizinkisi de çok değerli bence. Çünkü daha zor ve daha seçiciyiz o dönemde sanki.
Aynen.
En saf halimizi bildiğimiz için bence.
Tam olarak öyle.
Yani benim mesela şu an en hali hazırda en uzun dostluklarım yirmi yedi senelik. Ee, biri e, Deniz, aynı sıraya düştük ve de devam ediyor hala dostluğumuz seneler senesi. En sık görüştüğüm eski dostum da odur. En eskisi diyeyim. Ya mesela hep onu düşünüyorum yani bu işte biraz önce bahsettiğim bu otuz beş sonrası dönemde gerçekten şeyi hissettim. Yani ya o en saf, en çocuk, en tatlı halini bilen ve en kötüsünü de dahi bilen o insanın seni kendini anlatmak gibi bir derdin yok. O zaten senin sanki hani bir sonraki adımını ne tarafa doğru atacağını zaten doğal bileşeni olarak biliyor gibi. Yani hiç ona ekstra bir şey söylemene gerek yok. O konfor hissi var yani.
O bana şey geliyor, bu eski çocukluktan gelen dostluklar sağlama yapmak gibi bir şey. Yani dönüp lan ben böyle biri miydim diye sorup kendinizi sağlamasını, kendinizin sağlamasını yapabileceğiniz bir yer gibi geliyor bana. Yeni dostluklar da e, sonradan ama daha güç dediğiniz aslında bence daha güç değil, daha net karar verebildiğiniz şeyler.
Hmm.
Ne istediğinizi biliyorsunuz. Dikkat ettiğiniz şeyler çok belirgin ve karşınızdakini de çok rahat okuyabiliyorsunuz. Yani artık belli bir şeyden sonra ki bizim mesleğimizle de ilgili bir şey var. üç yüz metreden ben kimin ne olduğunu anlıyorum artık.
Evet.
O zaten yanıma gelene kadar dost mu olacak falan.
O gösteriyor mesela, ben gösteremiyorum. O beş yüz metreden anlıyor, ben de anlıyorum. O gösteriyor, ben gösteremiyorum.
Aynen. O yüzden parayı ben alıyorum.
Evet.
<laughs>